Ya seni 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 imansız oğlu imansız.
Kim çarptı boş ver.
Abla müsaade edin. Ya.
Yenge, yenge bir şey yok yok. Hiçbir şey
Hacı abi bir müsaade edin.
Bir şey yok kontrol ama. Burada bekle. Tamam mı? Gerekirse ama yok.
Gençler, beyler bir şey etrafı.
Ya dayı bak bu yolda gitme gitme yapar. Gelir mi?
Yenge. Sen ne yapıyorsun? Muhammed sen kardeşine Abi kapıyı açabilir miyim? Ya ben burada konuşuyorum. Ambulansa kim geliyor? Gidin şuraya kimse yok.